Merhaba arkadaşlar, ben Urazshow kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine Yunanistan gezisiyle sizlerle beraberim. Bugün Pazar Kulesi'nin önünde duruyorum. Gideceğimiz şehirde Komotini şehri, oranın doğal lezzetlerini, ünlü yerlerini sizlere göstereceğim. Merhaba arkadaşlar, tekrardan sizlerleyiz. Şimdi Yunanistan'a geçiş yaptık. Arkamda gördüğünüz gibi Yunanistan'ın meşhur Yunanistan şehrinin meşhur marketlerinden Jumbo var. Bu Jumbo Yunanistan'ın farklı şehirlerinde bulunan bir market. Bunun içinde oyuncaklardan banyo malzemelerine, mutfak malzemelerinden kırtasiye ürünlerine genellikle her şey bulunmaktadır. Hadi şimdi içeriği gezelim. Merhabalar arkadaşlar, tekrardan sizlerleyim. Şimdi Komotini şehrinin Paralia Mesis kasabasında denize gittik. Buranın denizi çok güzel, çok sığ ve çok güneş vuruyor buraya. Yani ısınmış bir deniz, yerler full kum. Sizin de gelmenizi tavsiye ederim. Şimdi yüzüyoruz. Evet arkadaşlar, Komotini merkeze geldik. Otelimizde hazırlandık. Üstümüzü giyindik. Denizde de çok yorulduk. Dinlendik. Üstümüzü giydik. Şimdi Komotini merkezin ünlü bir yemek yerinde yemek yemeye gidiyoruz. Merhaba arkadaşlar, tekrardan sizlerleyiz. Şimdi akşam yemeği olarak Komotini'de Filada Kola'ya geldik. Kendime ben sade köfte ve patates ve limon söyledim. Annem kaşarlı köfte ve patates, babam kaşarlı köfte ve patates. Burada patlıcan ezmesi, burada ise bir tane Yunanistan'ın ünlü olan salatalarından bir tane var. Fanta, su, her şey var burada arkadaşlar. Mükemmel bir yer. Sizin de gelmenizi tecrübe ederim. Tavsiye ederim yani. Bye. Merhaba arkadaşlar, tekrardan sizlerleyim. Şimdi yemeğimizi yedik. Karnımız doyuk. Şimdi Komotini meydanında geziyoruz. Elimde gördüğümüz gibi kafam kadar dondurma var. Buranın dondurmaları efsane. Sizin de yemenizi tavsiye ederim. Yani ama dondurma çok büyük. Tabii siz de yemek istiyorsanız bence yiyin yani, çok güzel.
Merhaba arkadaşlar. Yunanistan gezimizin ikinci gününden herkese merhaba. Şimdi biz Yunanistan'ın Alexandroupoli şehrinin Makri kasabasındayız. Burada denize geldik. Ama ben buradaki denizi çok beğenmedim. Çok dalga var gördüğünüz gibi. Boyumuzu hemen aşıyor. Çok derin bir deniz. Bir de o kadar soğuk ki yani arkadaşlar. Girdiğiniz gibi çıkmak istiyorum. O kadar soğuk. Bir de park sorunları çok yaşanıyor yani. Yunanistanlar buraya nasıl geliyor ben hiç değiştik bilmiyorum. Yani bildiğin bir geldik vallahi her taraf araba dolu. Zor yer bulduk ama boşuna geldik. Birazdan Türkiye'ye geçiş yapıyoruz. Sınır kapısında yine sizlerle görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an Yunanistan sınır kapısına geldik. Birazdan Türkiye'ye geçiş yapacağız. Arabalar da var arkamda gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bir Yunanistan gezimizde sonuna gelmiş bulunuyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olun. Daha fazla böyle gezi videoları istiyorsanız like atın.